19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
İspanya'da bulunan Türk sporcular 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle sosyal medyadan ortak mesaj yayımladı.
Hepimizin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Herkese huzur, barış ve sevgi dolu bir bayram diliyorum.
İspanyol kulüplerine forma giyen futbolculardan Enes Ünal, Okay Yokuşlu, İsmail Köybaşı, Emre Çolak, basketbolcu Kenan Sipahi, milli kadın futbolcu Kader Hançar, voleybolcu Melisa Kerman Yokuşlu ve milli golfçü Ali Berk Berker 19 Mayıs'ı kutladı.
Milli mücadelemizin başlangıç ateşini yakan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığı bu tarihi günde tüm Türkiye'nin bayramını kutlar, Atatürk ve tüm silah arkadaşlarıyla aziz şehitlerimize şükranlarımı sunarım.
Video Türkiye'nin Madrid Büyükelçiliği'nin resmi sosyal medya hesaplarında paylaşıldı. Görüntüler Büyükelçi Cihat Erginay ve eşi Tomurcuk Erginay'ın 19 Mayıs'ı kutlama mesajıyla başlıyor.
Her biri gururumuz olan milli sporcularımıza bakıyoruz.
Daha sonra Türk sporcular İspanya'daki evlerinden mesaj gönderiyor.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Merhabalar, içinde olduğumuz bu dönemde, evde kaldığımız bu süreçte hem kendimiz için hem sağlığımız için mümkün olduğu kadar spor yapmaya çalışalım.
Sporcuların ortak çağrısı ise hareketsiz kalmayın, spor yapın oldu.
Evde kalın ama hareketsiz kalmayın.
Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Sağlıklı kalmak için lütfen spor yapın.
Milli eskrimciler İrem Karamete, Martino Minuto, Fatma Zehra Köse, Deniz Selin Ünlüdağ, Enver Yıldırım, Nisanur Erbil ve Aylin Çakır da Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı yayınladıkları bir video ile kutladı.
Cumhuriyetin sarsılmaz emanetçileri olan gençliğimiz, aydınlık yarınlarımızın ve Türkiye Cumhuriyeti'nin teminatıdır.
Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Güzel ülkem, vatanımızı temsil ettiğim için gurur duyuyorum. Atamızın bize armağan etmiş olduğu 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız tüm eskrim camiamıza, ülkemize kutlu olsun.
Birinci vazifemiz Türk istikbalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
En özel görüntülerse onlardan geldi. Down sendromlu milli sporcular Rana Bağdat ve Merve Peker 19 Mayıs için video hazırladı.
Ben özel sporcu Rana Bağdat, 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Milli yüzücü Rana Bağdat orguyla birlikte Gençlik Marşı'nı özel sporcular için çaldı. Masa tenisi sporcusu Merve Peker İzmir Marşı eşliğinde egzersiz hareketleri yaptı ve 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun dedi.
Spor bayramı uğurlu olsun.